Yapı halı, çim çit, tel çit ürünleri. Yerimiz İstoç'tadır arkadaşlar. Üretimimiz Karaman'dadır. Yerimiz İstoç'tadır. Şöyle hemen tabelamızı bir daha çekelim. Özellikle çim çit ürünlerimiz arkadaşlar yapay çim çit, galvaniz telle üretilmiş, peyzaj amaçlı, dekoratif, çift katlı bükülmüş arkadaşlar, galvaniz tel bükülerek üretilmiş. Yanmaz UV korumalı folyolar arasına sıkıştırılmış. Teli yakından görüyorsunuz umarım. Şöyle yaklaşıyorum. Arsa, teras, balkon etrafı için ideal üründür. Çimli tel, çimli çit veya tel çit diye de geçer ürünümüz. Ürün genişlikleri, yükseklikleri 1 metredir. 75 santim de yapıyoruz. 1,20, 1,50, 2 metreye kadar var arkadaşlar. Dekoratif, tel çit, çim çit kıymetli arkadaşlar. Selamlar, saygılar.